Neden Şalpazarı'nı?
Ya iş potansiyelimiz vardı. İstanbul'da bir sıkışmıştık. Fazla kapasiteye açılamıyorduk. Olur mu derken, olur olmaz düşünürken geldik, araştırdık. Olabileceğini ikna olduk. Üç ortağımızdan burada işe başlamıştık. 2017 5. ayında. Yaklaşık şu an 6 yıldan beri Şalpazarı'ndayız. Ciddi bir üretim yapıyoruz. Türkiye'de en iyilerden birisi şapka üretiminde.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Biz burada geldiğimizde çalıştırmak için sırada bekleyen onlarca, yüzlerce köylü vardı. Ama şu anda çalıştırmak için eleman, personel bulamıyoruz.
Ama Anadolu Şapka geçtiğimiz yıl gündeme geldi. Bir şapka <laughs> yakma olayı vuku buldu. Şalpazarı Belediye Başkanı Refik Kırıkız'la aranızda bir istenmeyen gelişmeler yaşandı. Geçtiğimiz aylarda da kendisini burada ağırlamıştık. O olaydan ötürü sizin özür dilediğinizi de söyledi. Burada yanlış sizden mi kaynaklanıyordu, kendisinden mi kaynaklanıyordu? Bunu detaylı olarak bir de sizden dinleyelim. Olayı anlatır mısınız?
Buradaki yanlış, benim tahmin ettiğim, başkanı yanlış yönlendirdiler. Başkan doğru düşünmeden bilinçsizce bir hareket etti. Sonra bizi Türkiye günlerine oturttu. Teşekkür ederim kendisine. <laughs>
Öncelikle o üretim izinli miydi? Yani
Tabii her şey bunlar, bu iş yukarıdan siyasi olarak bize geldi. Gerekli izni, belgeleri, faturası mevcuttur bunların. Tabii biz bunu ürettik. Daha önceki yılda biz bunu yine ürettik bu şapkayı. Gelirse bu sene yine yapacağız. Bu ticarettir. Türkiye Cumhuriyeti'nin izin verdiği her işleri yapabiliriz. Bunu da kimseye sormayız.
sonuçta devletin ilgili kurumlarından onaylı, izinli yapılan bir üretim.
Tabii, tabii, tabii. Biz emniyetin şapkası yapıyorsak, askerin şapkası yapıyorsak, Kuzey İran'a seçim şapkası yapabiliriz.
Canım.
Yasa olarak gelen her şapkayı yapabiliriz. Yapıyoruz. Tabii başkanla gerginlikler oldu. Atilla Başkanımız bu konunun Trabzon'a, Şalpazarı'na zarar verdiğini söyledi.
Atilla Ataman'dan bahsediyoruz, değil mi?
Evet.
Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz.
Bizi bir araya getirdi. Ben de söyledim. Benim bir yanlışım varsa büyüklerden özür dilerim. Yanlışım varsa özür diledik. Bizim daha önce çalıştırdığımız, sonra belediye devrettiğimiz Geyikli binasında atıl durumdaki eski belediye binasını yeniden üretimi açtı. Tabii biz yardımcı olduk. Personel olarak, usta olarak, iş olarak da bir dönem.
Sonuçta Şalpazarı bizim. Bundan mutlu da duyuyoruz. Başkanımıza da orada yardımcı olmuşuz. İlişkilerimiz gene devam ediyor. Başkan çok yeri geldi bize ciddi bir destekleri oldu.
Destek.
Tabii biz de gerektiği kadar yanında durduk. Bundan sonra da ihtiyaç olursa yerine yanında da dururuz, yardımcı oluruz. Şu an başkan olsun, oğlu olsun, birkaç arkadaş epey şapkacı olduk Şalpazarı'nda. Şalpazarı'ndan ne olur diyenler, bizi eleştirenler <laughs> şimdi artık peşimizde gelmeye başladılar yani.
Şimdi aynı iş <laughs> başladı.
Ne güzel. Bunlara öncü olmak da güzeldir abilerimize.
Peki Şalpazarı dışında başka yerlerde de üretim tesisi açmayı düşünüyor musunuz? Önünüzde bu tür
İstanbul, Trabzon 150'ye yakın diyeyim size.
düşünceler civarında.
Bazen patron bu mu diyorlar yani. <laughs> Yani Arap ülkeleri olsun, işte Irak çok yaptık. Amerika'da yaptık, İngiltere'de yaptık, Fransa'da yaptık, Almanya'da İstanbul'a göre 100 bin lira civarında aylık giderimiz var. Genç kızlarımız, ablalarımız eli çok yatkındır tekstile, güzel çalışıyorlar.
Şalpazarı'nın o noktada bir altyapısı da var. Yani dokuma noktasında.
Mesela, tabii bizim mesela Şalpazarlı şapkayı İstanbul'da kontrol eden bizim Şalpazarlardır.
Peki Şalpazarı Belediyesi'nde yine bu noktada destek veriyor musunuz?
Ya, kurulma aşamasında destek verdik. Şu anda zaten ihtiyaç halinde cevap veririz yani şu an bir şey yok da. Onlar da bir oturttular, şu an iyi gidiyorlar.
Evet, teşekkür ediyoruz. Süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Bize programda yer ayırdığınız için size teşekkür ederiz. Şunu da söyleyeyim. 6 yıldan beri Şalpazarı'ndayız. Gereken ilgi değeri görmediğimizi düşünüyorum. Şu an ilk geldiğimizde atölye kurmak için yer bulamıyorduk ama şu an güzel bir yer bulduk. Yaklaşık 1000 metrekare alanda çalışıyoruz. Şalpazarı'nda çalıştırmak için işçi bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Son gelen durumlar aylık mesela bizim Anadolu Şapka olarak Şalpazarı'na yaklaşık 500.000 TL gibi nakit girdi sağlıyoruz yani.